Türkiye'nin bu açıdan kötü bir harita. Türkiye'nin Suriye sınırında iki bin on altıya kadar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir şekilde mücadele ettiğini düşündüğü birileri vardı. Bunun arkasında biz Amerika'nın ve İsrail'in olduğunu biliyoruz. P Y D, Y P G, S D G, adı her neyse. Alfabede harf bırakmayan bir yapı vardı. Bunların karar niyetinin Irak'ın kuzeyinden, Suriye'nin kuzeyinden, Akdeniz'e, Lazkiye'nin kuzeyinden, oralardan bir yerden, Hatay'ın güneyinden Akdeniz'e inen bir koridor, bir terör koridoru. Yani teröristten oluşturmak olduğu çok açık ve netti. Ne oldu? Türkiye'de iki bin on birde başlayan te, e, çözüm süreci dediğimiz olayda birileri belki biraz yola giren P K K'ya ve onunla uzantısı olan partiye falan dediler ya bırakın şimdi Türkiye ile siz masaya oturup bir şeyler yapmayı. Biz size Suriye'nin kuzeyinde Rojava, kantonlar veriyoruz. Size orada acayip bir devlet kuracağız, bir koridor kuracağız. Irak'ın kuzeyinden Akdeniz'e ineceksiniz. Burası muhteşem, bizim açımızdan iyi olacak. Niye? Kerkük'ten çıkan boru hattını Türkiye'den değil oradan geçireceğiz. Başka şeyler de olacak falan filan diye. Türkiye Cumhuriyeti Devleti iki bin on altı on beş Temmuz'dan sonra dedi ki bir dakika arkadaşlar, ben burada bir koridora müsaade etmeyeceğim. Ya edersiniz, yo etmeyeceğim dedi. Amerika, Rusya, kısmen başka ülkeler falan filan, işte P Y D, Y P G, Y P G, İsrail falan hiç de. Fırat Kalkanı'yla başladık. Ee, Zeytin Dalı'yla, Bahar Barış Kalkanı mıydı neyse adlarını da unuttum. Dört tane harekatla biz Suriye'nin kuzeyinde bir terör koridorunun kurulmasına müsaade etmeyeceğimizi netleştirdik. İki tane boşluk kaldı. Biri Aynel Arap, öbürü de Kamışlı civarında otuz kilometrelik koridoru veya bazı yerde daha fazla koridorla ilgili o boşluklar kaldı. Bununla alakalı da, bununla alakalı da Türkiye iki bin on dokuzda yaptığı bir takım anlaşmalarla Amerika ile de Rusya ile de dedi ki bak buralar benim etki alanımdır. Şu anda değilse ben bir gün bir gece ansızın gelebilirim. Dolayısıyla burada bu tür şeylere müsaade etmem. Bu kararlılığı dışarıdan ve içeriden bozmak için çok uğraşan oldu. Trump iki bin on sekizde dedi ki bak seni mahvederim.
Ekonominizi mahveder.
Güçlü dolarımla seni döverim. iki bin on sekiz Ağustos ayı dokuzuydu. Güçlü dolarımla seni döverim. Başka meseleler de vardı. Türkiye dedi ki vallahi gücü yeten yetene. Ben buna müsaade etmiyorum. O günden beri Türkiye bu konuda kararlı.